Herkese merhaba. Bugün sizlere kendimden bahsetmek istiyorum. Ben Esra Gültekin, Akdeniz Üniversitesi'nde okuyorum. Bilgisayar programcılığı ikinci sınıf öğrencisiyim. Ee, yazılımla tanışmam bundan bir süre önceye dayanıyor aslında. Okuldan önceye dayanıyor. Bir arkadaşımın beni yönlendirmesiyle e, bir kursa katılmıştım. Fakat bu kursa gitmeden önce herhangi bir yazılımla ilgili bir bilgim ya da bir fikrim yoktu. Orada e, P H P ile bir e, siteyi baştan sona yapmıştık. Ve tabii hiçbir şey bilmediğim için e, oldukça zorlanmıştım ama o zorlanma bende bir merak uyandırdı açıkçası. Ben de bu merakın birazcık üzerine gitmek istedim. <clears throat> Daha sonra şu anda da e, bilgisayar programcılığı bölümünde okuyorum. E, yazılımı, programlamayı okulla paralel bir şekilde, okulun da yardımıyla, okulun da desteğiyle götürmeye çalışıyorum olabildiğince. Yazılım alanında kendimi e, geliştirebileceğim maksimum seviyeye ulaşmak istiyorum açıkçası. Benim için önemli. İyi yerlerde bulunmak is-, istiyorum. Bunun için vakte ihtiyacım var fakat, e, elimden gelen çabayı gösterdiğimi düşünüyorum. E, onun haricinde, yazılım haricinde kendimden, e, bahsedecek olursam, kalan zamanlarımda sporla ilgileniyorum. Spor benim hayatımın, e, vazgeçilmezlerinden. İki senedir yüzüyorum. Yüzmede, serbest stilde ve sırtta kendime güvenirim. İyi olduğumu düşünüyorum en azından. E, ayrıca tenis de oynuyorum. Onu biraz daha, e, ara vererek yaptığım bir spor. Ama olabildiğince de ona da vakit ayırmaya çalışıyorum. En azından şu dönemde mesela haftamın dört gününü totalde, e, spora ayırıyorum. E, bunun haricinde iki tane kedim var. Biri Herkül, biri Hera. Birisi yaklaşık üç buçuk yaşında, birisi daha sekiz aylık. E, kendim de bunun dışında, e, herkes gibi film ve dizi izlemekten hoşlanırım. En çok, e, izlemekten keyif aldığım dizi. Yabancı dizileri daha çok seviyorum. E, Black Mirror seviyorum. E, The Handmaid's Tale ve, e, Breaking Bad benim ilk üçümde yer alıyor. <clears throat> Bunun gibi, e, aktivitelerim var. Boş zamanlarımı bu şekilde değerlendiriyorum. E, kendimle ilgili bahsetmek istediklerim bu kadar. E, size kendimle ilgili beni tanıtan, nelerden hoşlanırım bunu gösteren videonun sonuna bir, e, fotoğraf, kısa birkaç fotoğraf eklemek istiyorum. Onlara da bakarsanız sevinirim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
My acquaintance with software actually dates back some time. It goes back to before school. I had joined a course with the guidance of a friend. However, before attending this course, I had no knowledge or idea about any software. There, we had built a website from scratch using P H P. And of course, since I didn't know anything, I struggled quite a bit, but that struggle honestly sparked my curiosity.